Merhabalar çocuklar. Bu dersimizde zaman ölçüleriyle ilgili farklı bir iki tane daha noktaya değineceğiz sizlerle beraber. Şimdi bu noktalardan yavaş yavaş başlayalım sizinle beraber. Nedir bu noktalar? Bu noktalar şunlardır. Bizim e, saatimiz, günümüz, haftamız, ayımız, yılımız vardır. Bunların dönüştürülebildiği birimler vardır. Nedir bunlar mesela? bir saat altmış dakikadır. Saat dakikadan büyük olduğu için saati dakikaya dönüştürebiliriz. O zaman şöyle yazabiliriz değil mi çocuklar? Şuraya yazalım. bir saat altmış dakikadır. Devam edersek, peki biz dakikayı da dönüştürebiliriz çocuklar. bir dakika altmış saniyedir. Hatırlıyorsanız sizinle beraber şunu biliyorduk biz, büyük küçük işaretleri. Bizim en büyüğümüz saattir. O dakikadan büyüktür. Dakika da saniyeden büyüktür çocuklar. Saatten dakikaya giderken altmışla çarpılır. Dakik, saniyeden dakikaya giderken altmışa bölünür çocuklar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Peki devam edelim. Bizim bir günümüz var çocuklar. Bir günümüz nedir? yirmi dört saattir. Bunu unutmuyoruz. Bunu bileceğiz. Peki bunu dakikaya dönüştürebilir miyiz? Tabii ki. Burada yirmi dört ile altmışı çarptığımızda bunu biz dakikaya da dönüştürebiliriz çocuklar. Bu da mümkün. Nasıl yapacağız? yirmi dört çarpı altmıştan bir saat altmış dakika olduğu için, yirmi dört tane saat olduğu için yirmi dördün dördü elde iki, on iki, on dört, bin dört yüz kırk dakika yapar çocuklar. Bu bizim için şu anlık fazla bir bilgi ama olsun. Şöyle diyelim o zaman. Bir gün bin dört yüz kırk dakikadır. Bu bizim için fazla bir bilgi ama olsun. Kenarda dursun. Aklımızın bir köşesine yazalım. İleride lazım olur bize. Peki devam edelim. Daha sonra bir hafta kaç gündür çocuklar? Duyar gibiyim. yedi gündür. Evet. Bakın burada bir haftanın yedi gün olduğunu pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar olarak yazmış. Biz de yazalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bunlar hafta içi günlerimiz. Cumartesi ve pazar günlerimiz ise tatil günlerimizdir. Yani hafta sonu günlerimizdir. Bir hafta yedi günden oluşur. Bu yedi günün beşi hafta içi, ikisi hafta sonu günlerden meydana gelmektedir çocuklar. Peki devam edelim.
Bir ay kaç gündür? otuz gündür çocuklar. Şimdi buraya bir virgül koyalım. Bu virgül ne demektir? Öğretmenim Şubat ayı otuz gün değil. Evet çocuklar, Şubat ayı otuz gün değil. Şubat ayı yirmi sekiz veya yirmi dokuz gün veya Ocak ayı otuz bir gün. Ama biz problem çözerken bütün aylarımızı otuz gün olarak düşüneceğiz. Şimdi hangi ayın kaç gün olduğunu nasıl bulacağız? Hangi ayın kaç gün olduğunu bulurken ellerimizi bu şekilde kapatıyoruz çocuklar. Yumruk yapıyoruz. İlk tümsekten başlıyoruz. Ocak, boşluk olan yer Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık. Yüksek olan, yani şu parmaklarımızın kemikli bölümleri otuz bir gündür. Alçak olan kıvrımlı kesimleri ise otuz gündür. Sadece istisna olan Şubat ayımız yirmi sekiz gündür. Şubat ayımız dört yılda bir yirmi dokuz güne denk gelmektedir. Biz bu dört yılda bir olayına artık yıl diyoruz çocuklar. Bunu da unutmayalım. <clears throat> Peki devam edelim yine. Daha sonra neye geleceğiz çocuklar? Bir ay otuz gündür dedik. Devamında bir ay dört haftadır diyeceğiz çocuklar. Bunu da bileceğiz. Sonrasında yıla geçeceğiz. Biz biliyoruz bir yıl nedir? dört mevsimdir. Bir yılda dört mevsim vardır çocuklar. Mevsimlerimiz neydi? Kış, ilkbahar, yaz ve sonbahar. Dört tane mevsimimiz vardı bizim yılda. Peki bu mevsimlerimizin içerisinde aylar var mı? Var. Evet. Kış mevsimi Aralık ayıyla başlıyor. Ocak ve Şubat diye gidiyor. İlkbahar mevsimi Mart, Nisan ve Mayıs olarak devam ediyor. Yaz mevsimi Haziran, Temmuz ve Ağustos olarak devam ediyor. Sonbahar mevsimi ise okulların açıldığı Eylül, Ekim ve Kasım aylarına denk gelmektedir çocuklar. Peki o zaman biz şimdi şunu da diyebilir miyiz? Bir yıl on iki aydır diyebiliriz. Bir yıl dört mevsimdir. Bir yıl on iki aydır. Aylarımızı da yukarı yazdık. Bu aylarımızı da artık aklımızın bir köşesine yazmamız gerekiyor. Bunları unutmamamız gerekiyor çocuklar. Peki devam edelim. Bizim başka neyimiz var? Bizim bir yılımız üç yüz altmış beş gün altı saattir çocuklar. Bunu da aklımızın bir köşesine yazalım. Bunu da unutmayalım. Peki devam edersek biz başka neler söyleyebiliriz? Biz şunu söyleyebiliriz. Bir yıl elli iki haftadır.
Yani bir yılda elli iki hafta vardır. elli iki ile yediyi çarparsak on dördün dördü elde var bir, otuz beş, otuz altı, üç yüz altmış dört gün yapıyor. Bir de o bir, e, bazı ayların eksik fazla olduğundan üç yüz altmış beş gün altı saate denk geliyor. Son olarak da bir yılımız üç yüz altmış beş gün altı saattir diyebiliriz. Bunlar bizim aylarımız, günlerimiz, saatlerimiz, dakikalarımız, haftalarımızın dönüşümleridir çocuklar. Şimdi son olarak, son olarak bir özet yapalım beraber. Yapacak olduğumuz özet şudur çocuklar. bir saat altmış dakikadır. bir dakika altmış saniyedir. bir gün yirmi dört saattir. bir hafta yedi gündür. bir ay otuz gündür. Bir ay dört haftadır. Bir yıl dört mevsimdir. Bir yıl on iki aydır. Bir yıl elli iki haftadır. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bu bizim zaman ölçülerinde dönüştürebildiğimiz, birbirine dönüştürebildiğimiz kavramların özetidir çocuklar. Bunlarla ilgili kitaplarımızda örnekler var. Daha sonraki videolarda bunlarla ilgili sizle problem çözeceğiz. Kitabımızdaki bunlarla ilgili etkinlikleri yapmayı unutmayalım.